Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. A yüz bir Aktüel Kataloğu, Haziran ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. Emsan'dan yirmi sekiz santimlik cam kapaklı çelik kavurma ve wok tavası elli lira. Güral Porselen'den tek fiyat sunum tabakları her biri sekiz lira. Hascevher'den renkli üçlü tava seti elli lira. Katlanır yuvarlak çok amaçlı masa doksan santim yetmiş santim ölçülerinde kırk beş lira. Puf görünümlü iki parça seramik çay fincanı farklı renkleriyle her biri yedi lira. Zenker'den kek ve ekmek pişirme kalıpları her biri yirmi beş lira. Döner tablalı kuğu bardak kurutmalık sunumluk on beş lira. Hascevher'den lüks granit aile boyu çaydanlık doksan lira. Emsan Keops serisinden dört parça bıçak seti seksen lira. Bu ürünlerin gelmesi için gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Yataklı sandıklı üçlü lüks kanepe seti sekiz yüz lira. dört bölmeli kaşıklı baharat saklama kabı dokuz lira. Dekoratif sukulent peluş çeşitleri her biri on iki elli. Dekoratif sensörlü sıvı sabunluk yirmi beş lira. Meyve figürlü yumuşak anahtarlıklar her biri dört lira. Metal iskeletli konfor sallanan sandalye yüz elli lira. Emsan'dan multi rende kırk lira. Kabartma pamuklu paspas çeşitleri kırk santim altmış santim ölçülerinde on sekiz lira. Mikrofiber pratik toz alma aparatı farklı renkleriyle her biri altı lira. dört raflı çekmeceli lambader yetmiş lira. Dekoratif metal iskeletli orta sehpa altmış beş lira. Simbo'dan dört bıçaklı doğrayıcı altmış lira. Kedi dekorlu iki parça kahve fincanı on üç lira. Bu ürünlerin marketlerde yer alması için yorumlara mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Sanchez'den gitar çeşitleri kılıf hediyesiyle yüz lira. Vivaldi'den tek fiyat çelik ürünler her biri yirmi beş lira. Balkonlar için farklı renk seçenekleriyle iki yüz santim iki yüz elli santim ölçülerinde balkon perdeleri elli beş lira. Bambu tepsili seramik beş parça çerezlik seti yirmi lira. Düdüklü Crazy dört buçuk litrelik sarı renk tencere yetmiş sekiz lira. Lüks fırın bölmeli iki kapaklı mutfak dolabı seksen beş lira. Renkli altılı saklama kabı seti her biri üç yüz mililitre set fiyatı on dokuz lira. Konik ayaklı Chester puf tabureler farklı renkleriyle elli üç lira. Dekorlu renkli on dokuz santimlik cam tabaklar adet fiyatı üç lira. A yüz bir market raflarında üçlü pratik erzak çeşmesi otuz üç lira. Yuvarlak metal iskeletli tabure otuz altı lira.
Videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Metal çerçeveli cam makyaj organizeri yirmi lira. İnce uzun iki kişilik kahve fincan takımı yirmi dört lira. Altın kulplu turuncu sunum tabağı yirmi dört santim çapında yirmi lira. altı kişilik on iki parça kahve fincan takımı kırk lira. dört litrelik emaye bakraç yirmi beş lira. iki çekmeceli metal kulplu komodin elli lira. Dekoratif tabaklı üç parça yaprak mumluk otuz lira. dokuz parça kutulu çeyizlik havlu seti otuz beş lira. Ahşap yüzeyli metal ayaklı üçlü zigon sehpa elli beş lira. Döküm fırın kabı ızgara ve bütün tavuk için uygun kırk beş santim çapında yetmiş lira. Taş detaylı on iki parça altı kişilik platin çay takımı altmış lira. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara yazın. Musluklu on litrelik çelik termos çeşitleri iki farklı rengiyle her biri doksan lira. Köfte ve hamburger porsiyonlayıcı on lira. Aynalı lüks portmanto ayakkabı dolaplı iki yüz otuz lira. Dekoratif otuz beş santimlik puf yastıklar her biri yirmi lira. Bay ve bayanlar için yumuşak trend terlikler on beş lira. Çok fonksiyonlu ayak bakım cihazı otuz lira. Taç Aksu'dan üçlü sunset on altı, on sekiz ve yirmi santimlik tak çıkar saplı, fiyatı ise yüz altmış beş lira. yetmiş santime doksan santim ölçülerinde opak beyaz renginde ayakkabı dolabı, fiyatı ise yüz elli lira. Ceviz kıracağı da olacak yedi lira. Lavdan kapaklı bin iki yüz on C C'lik şişe çeşitleri her biri on bir lira. Yine Lavdan üç yüz yirmi beş C C'lik farklı desen seçenekleriyle üçlü meşrubat bardağı takımı set fiyatı on iki lira. Paşabahçe Borcam'dan üç bin C C'lik çok amaçlı kaseler yirmi iki elli. Metaltex'ten yirmi dokuz santim çapında yağ sıçratmaz on bir lira. Arkopel'den Zeli yemek tabağı ve kase çeşitleri, tabaklar yirmi santimlik, kaseler ise on altı santimlik, adet fiyatı beş lira. Kapitoneli tek kişilik sıvı geçirmez ales doksan santim iki yüz santim ölçülerinde on sekiz lira. Çift kişilik olan ise yüz elli santim iki yüz santim ölçülerinde yirmi iki lira. Jivin'den Elektronik Org kırk dört tuşlu on altı ton sekiz ritim özelliği var. altı demo şarkısıyla fiyatı ise yüz lira. Piranha'dan şarjlı vidalama iki yıl garantili bir ürün, U S B ile şarj edilebiliyorsunuz. on artı bir parça aksesuar seti var altmış beş lira. Piranha'dan kablolu kulaklıklar üç farklı rengiyle cep telefonu ve bilgisayar için uyumlu iki yıl garantili her biri otuz lira.
Aprilla'dan dijital banyo baskülleri, iki yıl garantili ürün, temperli cam, L C D ekranı var. iki adet pille çalışıyor. Her biri elli beş lira. üç farklı rengiyle dört litrelik safir kaseler, adet fiyatı yedi elli. Kiwi'den şarjlı su pompası, tek şarjla beş altı damacana kullanabiliyorsunuz. Kapak çıkartmadan kolay kullanım imkanı var, kırk lira. Remington'dan erkekler için bakım kiti, kendi kendini bileyen bıçakları kolay temizleme için yıkanabiliyor ürün, yüz lira. Kiwi'den dijital mutfak tartısı, dokunmatik kontrollü su ve süt ölçümü yapabiliyor. Yüksek hassasiyetli sensörü var, kırk lira. Sinbo'dan ahşap çubuklu ayakkabılık altmış dört santim altmış dört santim ölçülerinde masif ahşaptan çubukları var, otuz beş lira. Polosmart'tan Sonic yüz temizleme cihazı, on iki farklı hız ayarı, T-Sonic titreşim teknolojisi var, fiyatı ise otuz lira. Arzum'dan dört yıl garantili epilasyon aleti, iki hız ayarı, temizleme fırçası ve saklama kılıfı var, yüz yirmi lira. Kiwi'den bardaklı filtre kahve makinesi, dört yüz mililitre kapasiteli, yedi yüz watt gücünde kağıt filtresiz kullanım özelliği var, yüz yirmi lira. Güral Porselen'den on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, özel desenli tasarım, dijital baskısı var, yüz elli lira. Vakumlu ikili yemek kabı, farklı renk seçenekleriyle silikon kapağı var, paslanmaz metal bir ürün, otuz iki elli. Raider P on üç Blue Max Lite cep telefonu, otuz iki gigabaytlık dahili hafıza, üç gigabaytlık RAM'i var, fiyatı ise bin beş yüz lira. Piranha'dan Bluetooth hoparlörler, kırmızı, siyah ve mavi renk seçenekleriyle müzik ve telefonda kullanabiliyorsunuz. iki yıl garantili altmış lira. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.